Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Fransızca'da en sık kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesini yapmaya devam ediyoruz. Fiillere, aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, ifadelere bakıyoruz ve örnek cümleler yazıyoruz. Yani fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle çözümlemesi yapıyoruz. Cümle tercümesi yapıyoruz. Hatta daha önce çalıştığımız farklı dil bilgisi konularına göndermeler yapıyoruz. Serimizin 87. fiiline geldik. 87. videosuna. Étudier fiilini çalışıyoruz. Öğrenim görmek demek. Hemen yine ekleyelim. Zira seriyi başından sonuna kadar takip edenler biliyor ama yeni başlayanlar ya da sadece bu videoyu seyredenler bilmiyor olabilir. Bu seriye biz nasıl geldik? Önce bir videoda Fransızca'da en çok kullanılan 100 fiilin listesini çıkarttık. Bu bir dil bilimi çalışması. Sonrasında 100 videoluk bir seri yaptık ve bu 100 fiili en çok kullandığımız, karşımıza en çok çıkan zamanlar ve kiplerde çektik. Fransızca'da farklı zamanları ve kipleri çalışmış olduk. Hangi şahıs zamirine göre hangi çekim Türkçe'ye nasıl karşılık verir ona baktık. Sonra çalışmalarımızı bu seriye bağladık. Zira öğrencilerden, takipçilerden hocam cümle içinde kullanmadığımızda tam olarak anlamıyoruz gibi yorumlar gelmişti. Bu serimizde pek çok örnek cümle ve cümle tercümesi de yaptığımız için fiillerle ilgili çalışmalarımızı iyice detaylandırmış oluyoruz. Haydi başlayalım. Les 100 verbes les plus utilisés en français. Bakın Fransızca'da buradaki en edatı d'da içindeyi veriyor. Les plus en çok, bu bir süperlatif. Utilisé kullanılan, bakın burada S var zira çoğul gidiyoruz. 100 verb 100 fiil, burada bir article défini pluriel var. Fiiller, aldıkları edatlar, terimler ve örnek cümleler. Étudier Türkçe'ye öğrenim görmek, okumak, ders çalışmak, eğitimi almak karşılıklarını verir. Okumak derken kitap okumak gibi düşünmeyelim, şu bölümde okumak gibi düşünelim. Fiilin temel anlamı öğrenim görmek, bunu aklımızda tutalım. Zaten burada geçen anlamları Türkçe'ye cümleyi, Fransızca bir cümleyi tercüme ederken kullanabiliriz. Hemen hemen hepsi aynı anlamı veriyor. İki tane basit cümleyle giriş yapalım. J'étudie l'histoire à l'université. Ben üniversitede tarih okuyorum ya da tarih eğitimi alıyorum. Tarih bölümünde okuyorum bile diyebiliriz.
Je şahıs zamiri cümlenin öznesi, fiilimizi burada présent'da çektik. Je şahıs zamirine göre. L'histoire tarih. A edatı yine D da'yı verdi. Hatta içinde karşılığını bile verir. L'université, üniversite. Nous avons étudié l'anglais et le français à l'université. Üniversitede İngilizce ve Fransızca öğrenimi gördük. Şu kısmı almamız lazım Monsieur Dame, zira önemli. Şimdi fiilimizi passé composé'de ve aynı mantıkla çalıştığı için plus-que-parfait mişli geçmiş zamanda avoir yardımıyla çekiyoruz ve fiilimizin participe passé'si bu şekilde çok kolay. À l'université kısmı zaten üstteki cümlede geçti, burada var. Hemen şuraya bakalım. L'anglais, İngilizce, e bağlacı ve le français, Fransızca. Bu cümleyi tercüme ederken de üniversitede İngilizce ve Fransızca okuduk desek olurdu ya da eğitimi aldık deseydik yine olurdu. Haydi devam edelim. Geldik étudier fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Hemen burada da yıldız atalım. Bu serinin her videosunda tam bu aşamada yıldızı atıyoruz. Neden? Burada geçen deyimleri, terimleri, ifadeleri, hatta bazı fiillerle ilgili atasözleri de yazıyoruz. Mutlaka yazın ve ezberleyin. Uygun yerlerde kullanmaya çalışın. Étudier, öğrenim görmek, okumak, eğitimi almak demek. L'étude dersek dişil bir sözcük. Fiilin isim hali diyebiliriz. İnceleme, çalışma, öğrenim karşılıklarını Türkçe'ye verir. Özellikle öğrenim karşılığını vermek istiyoruz. Çoğul kullanılıyor Fransızca'da. Yani les études diye geçiyor. Öğrenim demek. Bakın les études diye okuduk. Yani liaison, ulama yaptık. Okurken iki sesi birbirine bağladık. Étudier des leçons, ders çalışmak anlamı. Bu daha çok eskiden kullanılan bir ifade, söyleyiş şekli. Faire ses études, öğrenim yapmak. L'étude clinique, bakın yine dişil. Klinik deney, inceleme karşılığını veriyor. Bakın teknik bir terim bu. L'étude de faisabilité, fizibilite çalışması. Être à l'étude, bir şeyi incelemekte, çalışmakta olmak demek. Zaten être ile başlayan bir söyleyiş şekli ifade. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. Étudier, öğrenim görmek, okumak, eğitim almak. L'étude, inceleme, çalışma, öğrenim. Les études, öğrenim. Étudier des leçons, ders çalışmak. Faire ses études, öğrenim yapmak. L'étude clinique, klinik deney, inceleme. L'étude de faisabilité, fizibilite çalışması. Être à l'étude, bir şeyi incelemekte, çalışmakta olmak demek.
Geldik örnek cümlelere. Étudier fiili ile farklı örnek cümleler, cümle tercümeleri yapalım, cümle çözümlemeleri yapalım ve fiilin nasıl kullanılması gerektiğini iyice öğrenelim. Sophie veut étudier la médecine en France. Sophie Fransa'da tıp öğrenimi görmek istiyor. Hemen bir ekleme yapalım şuraya. Daha önce ülkeler, milliyetler diye bir çalışma yapmıştık. Milliyetler. O videonun kartını buraya ekliyorum. İsteyenler o videoyu izleyerek çalışabilirler. Sophie bir özel isim. Vouloir fiili zaten bu serimizde var. Zira Fransızca'da en çok kullanılan 100 fiilden bir tanesi. İstemek demek. Fiilimiz mastar halinde. Zaten çekilmiş fiil var. Sonra gelen fiil ya da fiiller mastar olarak kalmak zorunda. Yani çekilmeden yazılıyor. Burada tıp var Fransa'da. Hemen diğer cümleye bakalım. Est-ce que tu as étudié ce dossier en détail? Sen bu dosyayı detaylı bir şekilde inceledin mi? Est-ce que Fransızca'da en çok kullanılan soru ifadesi, soru yapısı. Cümlenin zamanı passé composé değili geçmiş zaman. Burada bir işaret sıfatı var. Bu dosya en détail, detaylı bir şekilde demek. Bakın ben olsam bunu bu şekilde yazar, ezberlerim ve kullanırım. Pourquoi veux-tu étudier la sociologie? Sen neden sosyoloji okumayı istiyorsun? Pourquoi yine Fransızca'da kullanılan soru ifadelerinden bir tanesi. Çekilmiş fiili şahıs zamirinin önüne aldık. Fiilimiz mastar halinde. Avant de prendre une décision sur cette question, nous devons faire les études nécessaires. Bu konuda bir karar vermeden önce ya da bir karar almadan önce diyebiliriz. Zira prendre fiili temel olarak almak karşılığını veriyor. Gerekli incelemeleri yapmamız gerek. Gerekli incelemeleri yapmalıyız da diyebiliriz. Neden? Burada devoir var. Türkçe'ye meli malı karşılığını veriyor ve zorunda olmak demek. Hadi cümleleri tekrar bir okuyalım. Sophie veut étudier la médecine en France. Sophie Fransa'da tıp öğrenimi görmek istiyor. Est-ce que tu as étudié ce dossier en détail? Sen bu dosyayı detaylı bir şekilde inceledin mi? Pourquoi veux-tu étudier la sociologie? Neden sosyoloji okumak istiyorsun? Avant de prendre une décision sur cette question, nous devons faire les études nécessaires. Bu konuda bir karar almadan önce gerekli incelemeleri yapmamız lazım. Hatta burayı da değiştirelim. Burada gerekli, burada gerek geçiyor. Çok uyumlu değil. Yapmamız lazım diyelim.
Tekrar olmasın. Hadi devam edelim. Les magnifiques montagnes de la Turquie sont les lieux du monde les plus favorables pour étudier la nature. Türkiye'nin muhteşem dağları doğayı incelemek için dünyanın en uygun yerleridir diye tercüme edebiliriz. Bu bir sıfat. Les montagnes, dağlar, de ile tamlama yaptık. De la Turquie, Türkiye'nin. Burada çekilmiş fiil var. Demek ki cümlenin buraya kadar olan kısmı öznesi. Lieu yer demek. Şöyle alalım. Yine de ile tamlama yaptık. Bakın de artı le monde'un le'sü birleştirdik. Artı contracté oldu. Hemen buraya bu konuyu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Les articles contractés. Yine sizlerden gelen bir konuydu bu. Bir videoda detaylı bir şekilde çalışmıştık. Videonun kartını buraya ekliyorum. Les plus videonun başında da geçmişti. Süperlatif en karşılığını verdi. Pour edatı için demek. Fiilimiz burada mastar halinde la nature, doğa demek. Mon fils étudie l'anglais au lycée. Benim oğlum lisede İngilizce okuyor. À l'université, üniversitede, au lycée, lisede. Mon mülkiyet sıfatı le fils sözcüğüne göre akorlu. Fiilimiz burada il, şahıs zamirine göre présent'da çekilmiş. L'anglais zaten daha önce geçmişti. Rex fait ses études universitaires sur la langue et littérature turque. Rex üniversitede eğitimini Türk dili ve edebiyatı üzerine yapıyor. Bakın, faire ses études universitaires, üniversite eğitimini yapmak gibi düşünebiliriz. Sur edatı şu konu üzerine, şu hakkında gibi düşünebiliriz. La langue dil ve la littérature edebiyat, Türk, Türk dili ve edebiyatı. Les magnifiques montagnes de la Turquie sont les lieux du monde les plus favorables pour étudier la nature. Türkiye'nin muhteşem dağları doğayı incelemek için dünyanın en uygun, en favori yerleridir. Mon fils étudie l'anglais au lycée. Oğlum lisede İngilizce okuyor. Rex fait ses études universitaires sur la langue et la littérature turque. Rex üniversitede eğitimini Türk dili ve edebiyatı üzerine yapıyor. Si vous étudiez régulièrement, c'est possible d'apprendre le français. Eğer düzenli olarak çalışırsanız Fransızca öğrenmek mümkündür. Si ile başlayan bütün yapıları tek tek çok detaylı bir şekilde çalışacağız. Listemde var. Burada bir présentatif var. Bunu ekleyelim.
Les présentatifs sunum sözcükleri. Türkçe'de direkt olarak bir karşılığı yok. Konuyu ben sunum sözcükleri diye anlattım. C'est ve ce sont öğrencilerin çok karıştırdığı bir konu. İşaret sıfatları ile karıştırıyorlar. Videonun kartını buraya ekliyorum. İsteyenler bu karttan ulaşarak çalışabilirler. Fiilimiz burada vous şahıs zamirine göre présent'da çektik. Burada bir tane sıfat var, bir de de var. Bakın şöyle bir yapı var. S'yi koyduk. Sonra bir tane sıfat koyduk. Sonra de edatı, sonra mastar halinde bir fiil. Şöyle şöyle yapmak, şöyle şöyledir gibi Fransızca'da çok kullanılan bir söyleyiş şekli ifadeyi bulduk. Çok kolay. Mesela hızlı araba kullanmak tehlikelidir. Her gün spor yapmak iyidir gibi ifadeler düşünün. Malheureusement, la direction de l'entreprise n'a pas trouvé nos études de faisabilité suffisantes. Maalesef şirket yönetimi fizibilite çalışmalarımızı yeterli bulmadı. Malheureusement, maalesef, la direction, yönetim, idare, de ile tamlama yaptık. Burada şirket var. Ne pas negasyonu burada fiil, trouver fiili passé composé'de elle şahıs zamirine göre çekilmiş. Mülkiyet sıfatı les études sözcüğüne göre akorlu. De ile tamlama var. Les études de faisabilité zaten terimlerde geçmişti. Suffisant yeterli demek. Bir tane Ö var, bir tane de S. Zira les études de faisabilité'ye göre akorlu. Bakın burada yine S prezentatifi var. C'est impossible. Okurken liaison yaptık. Bakın c'est impossible d'apprendre sans étudier. Okumadan öğrenmek mümkün değildir. Hemen bu cümleleri tekrar bir okuyalım. Si vous étudiez régulièrement, c'est possible d'apprendre le français. Eğer düzenli olarak çalışırsanız Fransızca öğrenmek mümkündür. Malheureusement, la direction de l'entreprise n'a pas trouvé nos études de faisabilité suffisantes. Maalesef şirket yönetimi fizibilite çalışmalarımızı yeterli bulmadı. C'est impossible d'apprendre sans étudier. Okumadan öğrenmek mümkün değildir. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Sonra videomuzu tamamlayalım. Commencer à étudier, commencer à faire quelque chose. Bütün videolarda bütün içeriklere, cümlelere bu şekilde bakmalısınız. Bakın. Commencer à étudier, commencer à faire quelque chose.
Bir şey yapmaya başlamak. Sans réfléchir bien est une occupation vaine. İyice düşünmeden çalışmaya başlamak boş bir uğraştır. Commencer à étudier sans réfléchir bien. Bakın buradaki bien bir zarf. Zarflar fiilleri nitelendiriyorlar. Réfléchir fiilini nitelendiriyor. Réfléchir düşünmek demek. Burada çekilmiş fiil olduğuna göre cümlenin buraya kadar olan kısmı cümlenin öznesi. Hatta bir şey daha ekleyelim. Fransızca'da cümle nasıl olur, nasıl kurulur diye temel bir çalışma yapmıştık. Belki bilmeyenler vardır. Kartını buraya ekliyorum. Occupation, uğraş, çalışma demek. Vain, boşuna. Il n'y a pas une méthode unique pour réaliser des études cliniques. Klinik araştırmaları yürütmek için tek bir yöntem yoktur. Il y a var demek. Çok kullanılan bir ifade. Présent'da olumsuz yapsak il n'y a pas, o da yok demek. Il n'y a pas une méthode, bir metot yoktur. Unique, tek. Pour edatı için karşılığını verdi. Réaliser gerçekleştirmek demek. Des études, cliniques, klinik araştırmalar. Bu da terimlerde geçmişti. Céline va étudier le pilotage en simulation. Selin simülasyonda pilotaj eğitimi alacak. Selin bir özel isim. Cümlenin zamanı futur proche, yakın gelecek zaman. Nous avions besoin d'étudier et de produire pour gagner. Kazanmak için çalışmamız ve üretmemiz gerekiyordu. Ya da çalışmaya ve üretmeye ihtiyacımız vardı. Hemen şuraya bir yıldız atalım. Burada geçen ifade. Avoir besoin de quelqu'un, de quelque chose, de faire quelque chose. Birine, bir şeye, bir şey yapmaya ihtiyacı olmak demek. Burada avoir var. Yardımcı fiil. Hangi zamanda çekilmiş? Imparfait. Cümlenin zamanı imparfait. Zaten gerekiyordu diye tercüme ettik. Yani geçmişte süren zaman. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. Commencer à étudier sans réfléchir bien est une occupation vaine. İyice düşünmeden, iyi bir şekilde düşünmeden çalışmaya başlamak boş bir uğraştır. Il n'y a pas une méthode unique pour réaliser des études cliniques. Klinik araştırmaları yürütmek için tek bir yöntem yoktur. Céline va étudier le pilotage en simulation. Selin simülasyonda pilotaj eğitimi alacak. Nous avions besoin d'étudier et de produire pour gagner. Kazanmak için çalışmamız ve üretmemiz gerekiyordu. Kazanmak için çalışmaya ve üretmeye ihtiyacımız vardı. Hadi onu da ekleyelim, öyle kapatalım. Şuraya ihtiyacı Olmak diye yazalım. Bir de yıldız atalım. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Serimizin 87. videosunda étudier, öğrenim görmek fiilini detaylı bir şekilde çalıştık. Fiilin mantığına baktık. Fiille oluşturulan terimlere, deyimlere, ifadelere baktık ve pek çok örnek cümle, cümle tercümesiyle çalışmamızı iyice pekiştirdik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Abone olarak destek verebilirsiniz ve bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.